Bu önümüzdeki kitapta bir iki şey okuyacağız. Bir tane okuyacağız. Bir mesele. Fesat ne demektir? Ondan sonra öbür sohbete geçeceğiz. Fesat kelime anlamıyla bozgunluk, karışıklık, nifak ve anarşi. Allahu Teala ayeti kerimede mealen buyuruyor ki, ayet Maide suresi otuz üçüncü ayet. Allah'a ve peygamberine karşı harp edenlerin ve yeryüzünde fesat çıkartmaya çalışanların cezası ancak öldürülmeleri, çünkü alışmış kudurmuştan beterdir, düzelmez, veya asılmaları veyahut elleriyle ayaklarının çapraz kesilmesi veya o yerden sürgün edilmeleridir. Çıkarttıkları fitneye, fesada göre. Bu ceza onlara dünyada bir kepazeliktir. Ahirette ise kendilerine büyük bir azap vardır. Maide suresi otuz üçüncü ayet-i kerime. Bu bir sözlük kitabı. Din kitabı değil. Ayet değil, hadis anlatmıyor. Allah'a nasıl ulaşılır onu anlatmıyor. Normal bir sözlük. Sözlükte fesat kelimesinin manası ayetle anlatıyor. Allah fesadı böyle yorumluyor. Biz de ona göre kelime anlamı olarak budur diye aldık diyor. Fitnenin, fesadın çoğaldığı bir zamanda ibadet etmek, hicret ederek benim yanıma gelmek gibidir buyurdu Peygamber Efendimiz. Mektubat-ı Rabbani, İmam Rabbani Hazretleri bunu rivayet etti. Fitnenin, fesadın çoğaldığı bir zamanda ibadet etmek, hicret ederek benim yanıma gelmek gibidir. Fitne fesat zamanında demek ki kamil salih mürşidinin yanına sığınmak ibadet gibidir. Onun sözünü dinlemek. Peygamber varisi olan zatın. Yoksa sahtekarların değil. Ümmetim arasında diğer bir hadis-i şerifte fesat yayıldığı zaman sünnetime yapışan için yüz şehit sevabı vardır buyuruyor. İlim ve fen ilerlediği halde insanlığın ufuklarını saran fesat, karanlığı hep ve her zaman şirkin, imansızlığın ve sevişmezliğin, sevginin olmadığının bir neticesidir. Abdülhakim Ervasi Hazretleri söyledi diyor. Bu hadis-i şerifi anlatırken açıklamasını yaptı. İlim ilerledi, fen ilerledi, millet astronomi aya çıktı. İnsanlığın ufuklarını saran fesat karanlığı, haset birbirine karşı kin, hep şirkin, imansızlığın, çünkü bu yaratılışta bu bardak beyazsa Berraksa, su taşımak gerekiyorsa suyu taşıyıp da insanları içmeye zevk ve lezzet versin diye güzel güllerle de donatılmışsa vazifesini yapmak mecburiyetindedir. Kalkıp başka bir iş yaparsa fesattır. İnsan da iyi kul olması gerekirken, doğru sadık birisi olması gerekirken, söz dinleyip Allah'ın dinine hizmet etmesi gerekirken bütün bunları bırakıp kimseyi sevmeyip, nefsini sevip benim dediğim doğrudur diye inat edip sevgisizliğin neticesi, hasedin fesadın neticesi şirktir, imansızlığındandır onun diye Abdülhakim Ervasi Hazretleri Gavs diye kabul edilen mübarek zat söylüyor. Fitne fesat zamanında İslamiyet'e uymak, dine uymak, kafirlerle harp etmek gibidir. Abdülgani Nablusi Hazretleri de bu şekilde fetva veriyor diyor. Fesat bu demekmiş. Bu kitaptan okuduk onu.